Eve? Eve evet olmaz. Eve olmaz. Babam böyle görmesin beni. İyi akşamlar Celal Bey kredi için onaylanmış başvurunuz olduğunu görüntülüyorum. Acaba gerekli evrakları teslim etmek için ne zaman burada olursunuz? Biraz daha beklememiz gerekiyor. Tabii ki. O halde başvurunuzu beklemeye alıp sizden geri dönüş bekliyorum. Uygundur. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkürler Celal Bey. İyi akşamlar. Eyvallah. Efendim Aziz Bey. Maraş'ta neredesin? Acil buluşmamız lazım. Stüdyodayız. Hanım'ın işleri var. Buluşmamız lazım. Önemli diyorum sana. Ben Mavran'ı bırakmayayım şimdi. Acil diyorum. Derhal buluşmamız lazım. Bahur için şimdilik bir tehlike yok. Ben savaşta buluştum. Ne yaptınız? Yarım saat sonra senin evde görüşürüz. Tamam Aziz Bey. Hayırdır oğlum? Evet. Ne bu hal? Sorma şimdi oğlum. Gece gece beni aldı başımsa. Ma Mahur Hanım hasta mı? Değil. Yeni bu Yavaş, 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 yavaş. <laughs> Bey. Çıkarın hepsini. Çıkarın. Daha iyi misiniz? Gel şimdi. Tamam. benimle. ya. <laughs> Bir şey yapmadınız. Merak etmeyin. Güvendesiniz bayıl. Geçti. Geçti. İçki mi içmiş? He hanım he. üstüne bir şey gibi üstünde işte. Tamam ben hallederim. Bu saatte kim gelir? Aziz Bey geldi babası. Haberi yok burada olduğundan ses etme tamam mı? Oğlum neler oluyor? Ya sen dediğimi yapsana benim. Hadi. Tamam. Seliş. Niye kalktın benim güzelim? Yat hadi yat. Yat geleceğim ben senin yanına. Tamam. Hadi bakalım. Aferin benim babası. Hadi benim güzel. Dışarı gelme araçta Az konuşalım. Peki. Aziz Bey sizin odamda mı ne işiniz var? Fotoğraflar sendeymiş. O söyledi. İyi misin? Nasılsın? Ah, dur. <laughs> ne zamandır senden ortalaklı? Beri olay yerinden aldım. Bunu nasıl söylemezsin bana Maraşlı? O fotoğraflar yüzünden kızım öldürülüyordu benim. Varsa bir davası gelsin ben de çözsün diye. Kaldı ki fotoğrafları versek bile... ...Mavra Hanım adamı tanıyor. Bu adamın peşini bırakacağını mı sanıyorsunuz? Ben adamla konuştum anlaştım. Fotoğrafları getir. Peki. Bir daha benden bir şey gizlemezsen iyi edersin. Buyurun. Kopyasını çıkarmadın değil mi? Çıkardın sever. Adama kazık atmak istemiyorum. Çıkarmadım hepsi bu. İyi geceler. Uyuyamadın mı? İyi misin? Midem bulandı. Bu kadar içersen bulanır tabii. Ne zorun vardı ki? Canım sıkkındı. Bayan alkol hiçbir sorunu çözmez. Çözseydi ben alkolik olurdum. Hadi yatın uyuyun. Ben bahçeye çıkıp biraz hava alacağım. Sorun olur mu senin için? Yok da bu saatte mi? Hava soğuk. Hmm. Tamam tabii, tabii. Fotoğraflar gerçekten Maraşlı'da mıymış? Evet. Deli mi bu? Kafayı mı yedi? Belayı kendi üstüne çekmek istemiş. Başlarım onun belasına. Az kalsın ölüyorduk be. Baba şu herif ne istiyorsa verelim bitsin gitsin artık. Sakin ol oğlum, sakin ol. Halledeceğiz, yarın halledeceğiz. Bu beladan ömür boyu kurtulmuş olacağız yarın. Sen Mahur'la konuştun mu? Yok, niye bir şey mi oldu? Yok, sordum. Baban arıyor. Bizi stüdyoda sanıyor. Bir konuş istersen. Efendim baba. Kızım neredesin? E, stüdyodayım. Hala. Ha, evet. Şey çekim uzadı da yani lamba patladı. O yüzden sabahlayacağım gibi duruyor. Sen iyi misin? Sesine iyi gelmiyor pek. Yok. İyiyim. Daha iyiyim yani. Firuzan nasıl? He işte. Canı sıkkın. Hadi sen işine gücüne bak. Eve döndüğünde konuşuruz. Tamam. Baba. Özür dilerim ben. Tamam kızım. Thank you